Bunları hayatım boyunca anlatmaya çalıştım. Yani şey yapmaya çalıştım. Yani en etkilenen şeylerden birisi de bu. Bu dünya böyle bir şeydir. Ve kafirler böyle çalışıp duruyorlar. <clears throat> Annesinden, akrabasından, hepsinden bir kaçacak bunlar. Bu insanlık kaçacaklar, kaçacak, delik arayacaklar kıyamet. Ya siz düşünebiliyor musunuz? Ya düşünün, Kur'an böyle açık olarak söyledi. Yevme, yani o günü gördüğünüz zaman, şimdi ayet besmelesiz de bazen okuyorum, Allah beni affetsin, o alışkanlığım diyor ama başta çektiğim besmele inşallah ona kafi olsun. Buna bir şey koy, çay koy. Ha şuna getir de. Ya İnsanları görürsün diyor Cenab-ı Allah. Keennehum sar'a. Sar'a. Epilepsi hastalığı var ya. Ben İmam Hatip Okulu'nda okurken yürüme gidip gelirdim uzak bir mesafeden. Karda, kışta işte ne olacağım? Ya Allah demek o zaman güç kuvvet verdi ya o şartlarda. <clears throat> Çömlekçi'de bir yerde çömlek denen bir yer var deniz kenarı. Tamam sağ ol. Limon da varsa. Yoksa biber getir, karabiber. Hacı Efendi öyle söylüyor. Şimdi oradan yukarı çıkarken <clears throat> bir vatandaşı gördüm orada. Ne olduğunu o zaman da bilmiyordum işte. İmam Hatip Okulu ya üçteydim ya dörtteydim. <clears throat> Taşbaşı vardır orada. Orada taşbaşı derler oraya. Yoksa kalsın arkadaş gel.
Var var.
Baktım orada bir adam, bak söylediği söz de hala hatırımda. Şimdi Bayburt'tan gelmiş onlar herhalde. Şey diyor, hem bir türkü, türkü gibi bir şey söylüyor. O, o bile hatırımda. Bayburt'un eğmeleri, kız kaldır değmeleri diyor. Yani bu, bu türkü olarak. Yani Bayburt'un eğmeni ise herhalde bu giyilen bir şey herhalde. Kız kaldır değmeleri, değme dedi de elbise gibi bir şey. Onu söyle bir de, bir de baktım ki yere düştü, çırpınıp duruyor ya. Birdenbire tabii o zaman da genç, ne oldun? Sonradan öğrendik ki bu epilepsi, yani sara hastalığı. Ama yerlere vuruyor kendisine. O taşlar, beton taşlar var ya, beton demişim, taş var, kesme taşlar. Öyle bir vuruyor ki yerlere kendisi.
Eli böyle kilitlenmiş, millet geldi. Açamıyor elini ya, şu elini açamıyor. Böyle bir hastalık. Ben de tabii biraz baktım baktım, yola devam çünkü zil çalacak, ben okula geç kalmayayım. Şimdi epilepsi hastalığı sonradan anladık ki sara epilepsiymiş. Ya işte böyle bir rahatsızlık. Bugün tedavisi var mı yok mu bilmiyorum. Var yani. Keennehum sar'a, insanları görürsün sar'a hastalığına, epilepsi yak, yak, e, Allah'ım
Bismillah. Allah.
yakalanmış gibi yerden yere vuruyor. Bu kıyamet günü olacak ya. Böyle dehşetle anlattığım zaman aman yarabbi diyorlar. Bize hiç olmazsa biz o zaman kıyamet günü Cenab-ı Allah göstermesin, biz de ölmüş olalım. <laughs> Öyle diyenler de oluyor bazen, ben duyuyorum. Ha? Sonra yevme tada'u kullu murda'atin amma erda'at. Her emziren kadın, çocuğunu emziren kadın, çocuğunu atıp kaçacak ya. Böyle bir şey, Emir ne diyorsun? Kur'an haber veriyor. Bu yani adımız gibi bilelim ki diyorum ya bazen. Allah yardım eylesin. Onun için Peygamber hiç gülmemiş ya hayatında. Kahkahayla gülmemiş. Benim bildiğimi bilmiş olsaydınız, okuyun mu hadisin kendisi? Lev ta'lemu ma a'lemu ledahiktum kalilen ve lebekeytum kesiren. Bilseydiniz böyle olurdunuz. Çok ağlardınız, az gülerdiniz. Ve dağlara çıkardınız. Feryadu figan ederdiniz. Var mı şimdi öyle bazı? Var da belki biz bilemiyoruz. Ama o şekilde dağ, evrende feryadu figan edenler vardı. Geçmiş veliler geldi gittiler. Biraz evliya kıtlığı yaşıyor dünyamız. Ve olanlar da kenara köşede kalmışlar. Kendi halleriyle mücadele etmeye çalışıyorlar. Bin bir sıkıntı geliyor onlara. Evet, vücutlarını oklara karşı siper etmişler. Her türlü kötü oka karşı. Böyle oluyor. Onun için çocuk emziren kadın emzirdiği yavrusunu bırakacaktır. Sonra her hamile kadın da düşük yapacak. Çok affedersiniz. Ve sonra bak bir şey daha söylüyor. <clears throat> Sonra sonra evet, çocukların saçları bembeyaz, yetmişlik ihtiyarlar gibi olacak. Bembeyaz olacak. Şu elimdeki şey gibi bembeyaz. O günün sıkıntısına, o yavruların yani mesuliyeti yok ama dehşetli olacak arkadaş. Daha başka ayetleri söylesem yani iflahınız kesilir hepimizin ya.
Hocam söyleme mi diyorsun? Yani şimdi bak adam oraya gidiyor, milyarları akıtıyor, zaten ölümden güya kurtulacak. Veyahut da ne, ne düşünüyorlarsa orada elli metre mi yüz metre mi yerin dibinde bir saray, yüz milyarlar orada adam söylüyor. Zakarov mu ne bir adam var o şeyde, Z ile başlıyor, tam telaffuz edemiyorum. Onu söylüyordu orada. Nereye kaçacaksın ya? Ya elimde, dünya, ölümden bir defa kurtulamayacaksın değil mi? Sizin en yaşlı olanınız yüz yedi yaşında oldu. dokuz mu on mu ameliyat geçirmiş. O öldü gitti ya, onların Yahudi bir adam. beş altı sene oluyor belki daha fazla bilemiyorum. yüz yedi yaşında öldü. Ben arada bir bakardım ne yapıyor diye. Öyle gazetede öyle oldu. Ameliyat oldu. Kalp <coughs> en fazla işte yüz. Cenab-ı Mevla diyor ki biz o imansız olanların ömürlerini uzatırız, uzatırız ki o uzattığımız seneler sebebiyle onların ahiretteki azaplarını katmerleştirelim diye. Bunu yapıyoruz diyor. Böyle yapıyoruz. <clears throat> Onun için biz bunu yapıyoruz. Mevla'ya çok çok şükretmemiz lazım. Bir defa Müslümanız. Bir ikinci defa da şunu söyleyeyim. Bakmayın şimdi kıymetini bilmiyor buranın ama buranın kıymetini bilmeniz lazım. Şurada sizi bak ben kendimi methetmek istemiyorum ama bu işte başımı koydum. Çok sıkıntılar çekiyorum, çekmek değil. Bir, bir ocak ya burada bulunuyoruz. Allah da imkan verdi bak. Şimdi inşallah planlarımız, projelerimiz şey olsun. Gençler buraya gelsin, siz gelin oturun çay için konuşun. Ve üstelik de yani üstüne kadayıf, baklava gibi börekler ihsan. Burada ben çıktım orada konuşmamdan üç beş kişisin bir şey söylediniz. Onu söylüyorum ben. Ayetten hadisten başka bir şey söylüyor muyum? Ya. Ama maalesef hani vecedu kavmen
Karine.
evet onu diyor. Öyle oldu. Ama bu iş evet <clears throat> hakkı tebliğ edenlerin bu hep böyledir onların kaderi. Allah ecir mükafatımızı eylesin.
Amin.
Bana da bir sevap, size de veriliyor sevap. Size verilen bir sevap kadar, yani bak ben bunun için, ben Allah rızası için bunu yapıyorum.
Allah.
Ya, ya maddi manevi desteğimizi verin. Vermeyin. Ben şurada bak geçen cuma yardım toplan. Bu kadar bir yükü bile istemiyorum cemaat. Çünkü onu bunu söylerler. Verecek olanı her zaman açık işte. İşte bizim burada şeyimiz versin. Burayı beslesin Allah. Gençliğimiz için. Buradaki sizin hayrı hasenat vakfımız olsun. İlâ yevmil kıyame burada dünya bak kaldı mı? Bak vakıf olarak kalsın. Hasenat olarak bize değil mi? Dönsün.
Ya onun için bu gelecek, onun için milyarları verip yerin altına girecekler. İşte böyle bir şey olduğu zaman orada hayat devam ediyor. Ne olacak sonunda ya? Adam en sonunda yüz yedi yaşında gitti, çok zengin. Ma evne anhu maluhu ve ma keseb. Eli kurusun Ebu Leheb'in ona kazandığı da malı da fayda vermedi. Yasla naran zate lehebin. Cenab-ı Mevla öyle buyurmuyor. Öyle değil mi? Ya öyle bir ateşe atılacak ki o seyasla naren zate leheb. Zate leheb demek öyle muazzam bir ateş. Öyle gördüğün gibi de ateşin muazzam büyüklüğünü ifade. <clears throat> Vemraatu hammaletel hatab. Karısı da şöyle şöyle olacak. Kocasına ateşte odun taşıyacak. Daha yaksın diye, daha olsun. Ya fi cidiha, boynunda da var. Hablum min mesed. Ateşten de bir zincir var. Öyle taşıyacak. Ya o orayı tahayyül, tahayyül etmek bir meseledir. Bak ne oldu? Kar mı kaldı ona? Şey, ama değil mi? İş böyledir. İbret alınması lazım. Ve çok şükretmemiz lazım. Allah bize hidayet verdi. Diyorum ya, onun için böyle bir müesseseye de, böyle bir tarikata da mensup olun. Arkadaşlar şunu söylüyorum, kayıt alıyorsanız bu tarikatı, şeri, Ahmet-i Muhammed <clears throat> şeriat ölçüleri neyse odur. Kim olursa olsun benim şeriattan çıktığımı görürlerse beni ikaz etsinler. Ben dönerim. Eğer ki dedikleri gibi bir yanlış yapıyorsam. Ama hiçbir kimseyi yanlış yola itmemeye çalıştım. Allah'tan korkarım. Olmuş ise tabii insanım ben. Beni ikaz ederlerse ben bundan <clears throat> memnuniyet duyarım. <clears throat> Yapmamaya çalışırım. Ama mensubu bulunduğumuz arkadaşlarımızla, kardeşlerimiz, yani böyle yalan yanlış şeylerde sakın ha tarikimizi katmasın. Hem ben her şeyi takip edemiyorum. Her şeyi takip edemiyorum. Hani geçen bana bizim işte ileriden baba şöyle bir şey yazıldı Zuhur dergisinde, belki siz de gördünüz. Hazreti Ayşe, yok Hazreti Fatıma ile ilgili beşiğini sallıyordu. Okudunuz mu? Bana bundan haberim oldu, yazılmış orada. Dedim ki bu dedim Şii kaynaklı bir şeydir. Ben şimdiye kadar böyle yani <clears throat> öyle biliyorum, böyle bir hadis de görmedim. Olan olay yok. Ve ben size de dedim ki peygambere iftira atmayın. Peygamber sözü var.
İlgili arkadaşa telefon edecektim. İşte biraz ihmal davranıyorum. Edildi, soruldu vesaire. Ondan sonra tamam, yazan arkadaşın nereden aldın bunu diye sorulmuş. O da kaynağını bulamamış. Sonra araştırması, sizin imkanınız daha fazla internetten, YouTube'dan ne bir de bakmışlar. Şii kaynaklı. Aynı benim dediğim gibi. Çünkü hadisler aşağı yukarı çok şey bilmiyorum ama aşinayım. <clears throat> Çıkarttırdım onu oradan. Yani onun için herhangi bir arkadaş da bu tasavvufa, tasavvufa böyle şey yaparak herhangi bir şöyle oldu, böyle oldu derse ben onlardan uzağım, onlar da benden uzaktır. Hatalarını düzeltsinler. Bunu demek ki. Bunu alıyorsunuz şeye. Ne zamandan beri söylüyorum ben bunu. Yani onun için tasavvufun yani şeriat, tarikat, hakikat, marifet dörtlüsünün dışına çıkan tasavvuf değildir. Bugün söyledim, dün de söylüyorum, daha önce de söyledim. Türkiye'de, dünyada, Türkiye'de tasavvufların yüzde doksan beşi ne? Bid'at karışmış, şu karışmış, bu karışmış, yani doksan beşi diyorum. İnşallah ben isterim ki yüzde doksan daha aşağı olsun. Hiç olmasın isterim ama bu böyle. Görüyorsunuz işte. Bizim yolumuza da böyle bir bulaşıklık oldu. Senelerden beri bunu, evet, evet, ne yaptı? Yaptı. Ona buna siyasete, mala, mülke, şöhrete alet etti, gitti. Ne oldu? Gitti işte. Yani ben ondan da uzağım, onlar da benden uzak olsun. Çünkü Hacı Mustafa Hayri babamızdan böyle inab aldı, böyle böyle bulaştırdı gitti o şey. Onun için sapıttı gitti ve tabii ki ne oldu? Yani yazık etti kendisine. <clears throat> Dolayısıyla ben bunları söylemek istiyorum. Onun için bunları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar sizlere. Bismillah. Bir yudum alayım ya. Bir konuşmaya başladım mı boğazıma da şey geliyor şimdi, ne bileyim.
Allah razı olsun.
Hayırlısı. Onun için yani diyorum ya, bu tarikatımızın kıymetini bilelim. Ben yanlış yola hiçbir zaman şey yapmadım. Ve geçmişte bunu çok söyledim. Sizi günaha, yani herhangi bir yanlış yola sevk etmiş isem, anlatımla, sözümle, şeylerimle, deyin ki bu hoca bana böyle tarikat tavsiye etti. İki elim yakanızda olsun. Ben bunu açıkça söyleyeyim, bu şekilde söyleyeyim. Yani böyle bir şey olmamıştır demek istiyorum. Yapmamaya çalıştım şu ana kadar. İşte yaşım geldi şu yaşlara. Yaptım diyen varsa çıksın ortaya, er meydan. Öyle mi? Onun için bunları size haykırıyorum. Yani onun Allah'a imanımız sağlam olsun. İçimizden bir, iki, üç, beş Allah'ın veli kulu olsun ki onlar bir dua ettikleri zaman şerler de üzerine def edilsin ya.
Evet. Ama gelecek olan geliyor. Bak. Kıyamet suresinde Cenab-ı Mevla eynel mefer. Yeryüzü baştan aşağıya doğru la yuksimu bi yevmil kıyamete yemin ediyorum diyor. Ve la yuksimu bin nefsil levvame. Çok levmeden o nefislere de yeminle söylüyorum ki. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Hani Mekke'de müşrikler peygamberimize ölüleri nasıl dirilir? Eliyle üfelemiş gelmiş kemiği. Başka ayet. Bunları ben diriltirim diyor. Hatta diyor benane dediğimiz, bak bu ayet öyle. Şu parmaklarınızın ucuna varıncaya kadar ben diriltmeye kadirim. Onu bile. Bu parmakların ucu en nazik me- meselelerdir. Şu parmaklarımın ucuna bir mühür vardır. Benim parmağımın şu mühürler gibi hiçbir insanın, sekiz milyar insanın hiçbiri birbirini tutmuyor. Kim yaptı bunu ya? Hatta polisiyede kullanıyor, parmak izi alıyorlar. Hiçbiri birbirine benzemiyor arkadaş. Bak şu parmaklarının ucu yanmış olsa bile aynen eski halini tekrar o kıvrımlar geliyor. Vücudun başka yerinde bu yanık olsa, ama tabii illa yanık dediğim hani yanıp tamamen şey olursa o ayrı bir mesele. Ama şöyle <clears throat> birinci, ikinci derece yanıkları kastediyor. Öyle mi? Birinci derecede en ağır olan yanık birinci derece.
Üçüncü yapalım.
Efendim?
Üçüncü.
Üçüncü en yanık. Ha. Yani tekrar yanıklar şey olsa bile o parmak uçlarının şeysi, mühürü orada duruyor. Onun için bazı suçlular kendilerini parmak uçlarını yakalanmamak için bu parmak üçüncü derece yakarlar ki yani şey olmasın diye. Böyle yapıyorlarmış. Ya şimdi ben, ben sözümü şey yapacağım tabii, sizin çok güzel fikriniz var. Ah, yani onun için biz bunu yapacağız diyor. Biz yaptık. Sizi evvela ilk önce biz yarattık. Topraktan yarattık. Hazreti topraktan yaratıldığına inanıyorsunuz da annesiz babasız, ey inanmayın Yahudiler, Hristiyanlar, Hazreti Meryem'e e, ne yapıyorsunuz? İftira ediyorsunuz. Hazreti İsa ya babasız yaratıldı. Ama Hazreti Adem hem anası hem babası, hangisi daha zordur? Yani zor olanın olduğuna inanıyorsunuz. Biraz daha kolay olana inanmıyorsunuz. Ondan sonra Allah'ın oğlu diyorsunuz. Baba oğlu safsatasını söylüyorsun vesaire. O itibarla <clears throat> Ben biraz bağırarak konuşuyorum ama dinleyenler sadece siz değilsiniz. Tamam mı? Evet, evet. Peki. O bakımdan biz on, benane biz onları bile dirilteceğiz diyor aynı şekilde. Ellen necma izame. Kemikleri de bir araya getirin. Eyahsebul insanu. Evet, ellen ye. Sonra devam ediyor. Güneş birbirine ayla gelip tosladığı zaman, ondan sonra yıldızlar şapur şapur döküldüğü zaman insanın eynel mefer. İnsan yegûlül insan eynel mefer. Nereye kaçalım diyecektir diyor insan. Ha şimdi onlar işte nereye kaçalım diyecek. Yerin yedi kat dibine gitseler. Orada Allah'ın mülkü. Cenab-ı Mevla cevabı kella, hayır yok. La vezer, kaçacak bir delik yok. La vezer, hiçbir sığınak yer yok. İlâ Rabbike yevmel işte. Bugün dönüş, bugün dönüş Rabbinize olacak diye buyuruluyor. Onun için kella la vezer Rabbimiz. Onun için biz dünyadayken Rabbimize dönüyoruz. Dualarla, ibadetlerle birbirimize yardım edelim. Hidayetten ayrılmayalım. Nesillerimizi Cenab-ı Mevla ıslah eylesin.
Amin.
Nefislerimizi de ıslah eylesin.
Amin.
Allah razı olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirine vel gaibin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ya Rabbel Alemin ve Ekremel Ekremin, Cuma günümüzü hayırlara vesile kıl.
Amin.
Kurtuluşumuza ümmeti Muhammed'in ve özellikle ya Rabbel Alemin Filistinli kardeşlerimize dualarımızla yalvarıyoruz. Yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Görünmez ordularına, melekler orduna onları teyit eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel, akşamleyin olmadan hayırlı müjdeli haberleri WhatsApp üzerinden, haberlerden onlar yaptığımız duaların kabulünü de bu müjdelerle bize de göster ya Rabbi. Onları muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Müminlere yardım eyle.
Amin.
Bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Günahlarımızı affı mağfiret eyle. Allahümme ente Rabbi.
Amin.
La ilahe illa ente halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike.
Amin. Amin. Amin.
Festata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu leke bi nimetike aleyye.
Amin.
Ve ebu bi zenbi feğfirli fe innehu la yağfiru zunube illa Amin.
Amin.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Rabbena Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Allahümme inna nec'aluke fi nuhurihim ve na'udhu bike min şururihim.
Amin. Amin.
Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim ganimin salimin.
Amin. Amin.
Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.